Sadi evladım, belden değil. Uyruktan at adımı. Mazallah ameliyatlısın, sana bir şey olmasın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben hallederim. Bak, siz hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Birinizin daha kaybına tahammül edemem. Su da önemli. Bak, hava yakıyor. Allah ya. Neyse bak, şimdi yapıma bir şey söylemeyin, tamam mı? Bunu birimiz tutarız. Alacağı parayı da ailesine verirsiniz. Tamam, buraya kuruluyoruz. Hadi. Al şu abi kamerayı. Al abi kamerayı. Kamerayı al. Evet, Allah Allah! Nerede bu amca ya? Bu değil, bu değil. Birader, burada şarj aleti satan bir abi vardı. Ne oldu? Onun işi çıktı. Şarj aleti mi lazım? Her telefon olan şarj aleti. Al git hadi. Allah Allah! Burada olacaktı. Konuşmuştuk ya. Her telefonu uyar mı dedim bu? Ne kadar ki bu? 5 lira var yeter. Anlaşıldı. İş başa düştü. Peki bunun size gelişi ne kadar? Kaç lira kar bırakıyor? Sana ne kardeş, bir tezgahta sen mi sereceksin? Hadi alıyor musun, almıyor musun? Allah Allah! Acele anne birader, zabıta mı geliyor? Bir röportaj yapacağız seninle. Elgesel çekiyoruz da, yapalım mı? Benle röportaj yapacağım. ne röportajı ya? İşimiz gücümüz var kardeşim, oyalama bizi hadi. Bak köprünün orada bir sürü iş portacı var, oraya git. Abicim buranın resmi güzel. Öbür abi olsa onunla yapacaktık. Birkaç soru ya sadece. Eee, mesleğe kaç yaşında başladınız? Abicim gel yapalım şu röportajı be. Ha? Para da veririm. Ne kadar bağlarız. Karşılıklı işimiz görülsün. Delikanlı adam istemiyor işte. Yürü git işine. Abicim işine git diyorsun da benim işim bu. Nereye gidiyorum? Ekmek param bu benim ya. Bir röportaj yapacağız alt tarafı. Birader bak bu şarj aleti her telefona uyuyormuş işte. Bas git işine. Yoksa biz seni şarja takacağız. Ulan zibidi. Sen onun sahipsiz mi sandın? Kıvamsız hamur. Bir saniye abi ya sen bir karışma dur. Sen neyi nereye takıyorsun hemşerim? Ha? Koskoca star televizyonu var benim arkamda. Röportaj çekiyorum ben, röportaj. Hey! Tiplere bak! Dayı mısınız lan siz? Ha? Kimsiniz oğlum siz? İstemiyorsanız istemiyorum diye. Sen neyi nereye sokuyorsun? Sivas Merkez kar yağacak. Sivas Merkez kar yağacak. Bir dakika, bir dakika. Sen bana mı diyorsun Sivas Merkez diye? Ben de Samsunluyum diyorum lan. Ne var? Ha? Bana bak, 55 bin adam yiyorum buraya. Bana bölgecilik yapma. Rüzgar güney esiyor. Rüzgar güney esiyor. Anlaşıldı tamam. Benim komutum var. Gerçek silahlama ateşistir oğlum. Ya müşteri gelse o kurşunlar zimmetli lan. Çünkü tüm müşteri gelmedi. Nereye düştük ne oluyor lan? Kamerayı aç. Evet sayın seyirciler bir iş mortacı tezgahıyla daha birlikteyiz. Amcalar bir koştu bir kaçtı ben de anlamadım. Nasıl gibiydiler? Keselim. Evet keselim. Vallahi yakaladılar adamı. Beyaz şortlu olan var ya. Aa, lan o milli nasıl bir sivil polis arkadaş hiç beklemezsin ya Öbürlerine neyse de geldiler geldiler dur. Emniyet siz kimsiniz lan az daha azabuk ediyordunuz her şeyi. Star TV. Abi biz program çekiyoruz. Bizi meslekleri tanıtan bir belgesel. Emniyetten izin var mı lan? Operasyon varken röportaj yapılır mı? İndir lan elini. Abicim bizim operasyondan haberimiz yok. Biz buradaki işportacı abiyle röportaja gelmiştik. Ha işportacılık yüzde meslek de polislik değil mi lan? Estağfurullah olur mu abi öyle şey ya? Polislik en güzide meslek. De bu ara bölümlerde böyle dandik meslekleri çekiyoruz. Asıl onlu bölümler özel bölüm oluyor. Polislik orada olacak. Bütün bölüm full polis, hep polis, yalnız polis, hep polis. Sivil olmasam ben de oynardım ha. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de tam oyuncu tipi var ya. Vallahi bak. Birine de benzeteceğim seni ama. Vay be. Teklif aldık ha. Nait film teklifi aldım iyi mi? İyiymiş abi ya, harika. Sen ne yapıyorsun ya? İndir elini. Al sana iş portacı. Hadi kaybol. Bak, seni not aldım. Gözüm üstünde bundan sonra pamuk şekercisi. Şişt.